Merhaba arkadaşlar, Aziz Dizisi'ne hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu tür videoların olması için izlemede kalın. Arkadaşlar kanalımızı izleyin ki yepyeni bölümlerden haberdar olun. İyi izlemeler. Aziz Efnan'ın yanına geliyor ve ikisi birlikte uyuyorlar. Efnan Aziz'e söylüyor ki Aziz böyle mi uyuyacağız? Burası çok güzel. Aziz de diyor ki evet böyle uyuyacağız. Çünkü biz nişanlıyız, evliyiz. Ve arkadaşlar bilinmiyor ki bu Aziz Efnan'ın uykusuna mı girmiş yoksa doğru mu? Hadi arkadaşlar yepyeni bölümlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup yepyeni bölümlerden haberdar olun. İyi izlemeler. Hoşça kalın.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.